Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Olur. Yani şimdi oraya asıl maliyet nedir doğalgazda?
Evet.
Hattı çekiyorsun ya Aksagaz.
Evet.
Hattı çek, o hat maliyet. O hattı çektikten sonra zaten kapıya çek, kapıya kadar geliyor. Ondan sonra o tesisatlar dört bin, beş bin, altı bin.
Tamam da hattı
Evet.
Bunu
çekecek
O değil, hat hat maliyeti
insanlar öder.
hat, hattı çekecek şirket de onun fizibilitesini yaptığı zaman oraya
Yapacağım işte yatırım diyor. yedi yüz elli milyon yatırım yapacağım diyor.
yani işte
Yani bu devletin yapması
Ya inşallah
kim
lazım bu yatırımı.
hayır, süreç
tabii mutlaka yani
alacak yani?
o süreç
olsun ama
Alır alır. Doğalgaz çok büyük rahatlık alır.
o, o süreçte olmaz zor.
Zaten onu diyor. Doğalgazın rahatlığından, konforundan tüm vatandaşlarımızın kullanmasını istiyoruz.
elbette ki.
Faydalanmasını istiyoruz diyor. Amaç o.
Yani biz e, çekilmesin demiyoruz. Hani zor, e, zor e, bir
Tabii tabii ama çok zor. Çok zor.
Ki o Feke'nin falan soğuğunu düşündüğü zaman cidden çok daha mantıklı o taraflara gitmesi aslında.
konu diyoruz. Ha inşallah çekilir yani.
Ya vatandaş
Evet.
Yani şu Karataş'tan, Yumurtalık'tan daha ez-, emzel bence oraya
kömürünü, e bir de o
Ama
gitmesi.
bölgede kömürünü, odununu vatandaş kendi temin etmeye uğraşıyor. Gidip de yani bana göre doğalgaz aboneliği de
Tabii oralarda oralarda genelde işte odunlarını falan
Evet.
sıkıntılı olur.
ormanlık alanlardan e, topluyorlar. Yani o anlamda e, masrafları oluyor.
önce bir doğalgazı cazip hale getirmek için fiyat politikasını bir dengede tutsun.
Evet.
Evet.
Devletin yapacağı ilk şey bu. Yani üzerine bindirdiği o kadar vergi kalemleri var ki işte bir litre benzinin fiyatı yedi lira on beş kuruş. Ama normal maliyetine bakarsanız üçte biri değil devletin.
Evet.
Geçen yıldan bu yana yüzde altmış dört zam yedi.
En başlarda aslında e, öyleydi ama evet
Bu
Evet yani.
sonradan
haberden sonra sosyal medyada falan görmüşler. Beni Feke'den, Kozan'dan arayanlar çok oldu ya. Gerçekten gelir mi? Ne kadar sürer? Dedik yazdık oraya iki bin yirmi beşe kadar diye.
beş yıl içerisinde evet.
Kim öle kim kaldı ama inşallah daha hızlı bir şekilde gelsin.
beş inşallah inşallah diyelim yani e,
Yoksa bayağı da orada heyecan getirdi o tarafta doğalgaz olayı.
gerçekten heyecan getirir ama e, elbette ki sözlerin özde olması gerekiyor.
Şimdi Feke'nin Feke'nin Kozan istikametinden başlayıp Kayseri istikametinde biten Mansurlu yolu var.
Evet.
Hı.
Ben ben
Yol bitmemiş.
Sorunlu bir yol.
lise bire gidiyordum. Mansurlu yoluyla ilgili siyasi iktidarın milletvekilleri toplantılar burayı bitirecek diyorlardı. Sene iki bin yirmi bir. Yani iklim koşulları, arazi koşulları ve oraya yatırıma bakış açısını söylüyorum. İnşallah bu da o kadar uzun sürmez.
Oraya şeyler de gitmiyor. Mesela bakanlar geldi veya milletvekilleri. En son bir o yurt yangınında gitmişti vekiller.
Yani işte
Bakanlar falan işte o yurt yangını.
iyi hatırlattın.
He.
İyi, iyi hatırlattın.
Ondan sonra hiç giden gelen de olmadı herhalde o bölgeye.